tekno A I'den herkese selamlar. Bu videoda sizlere fiyat performans kralı olan Xiaomi on dört T Pro telefonunun detaylı incelemesini yapacağım. Videoyu belli başlı kısımlara böldüm, alt taraftan tıklayarak istediğiniz bölüme atlayabilirsiniz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atarak ve abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Videoya başlayalım, iyi seyirler. yirmi altı Eylül iki bin yirmi dört tarihinde tanıtımı gerçekleşen Xiaomi on dört T Pro uygun fiyata çok yüksek donanım sunuyor. Kamerası, ekranı, donanım konusunda olsun bizlere yüksek seviye bir kullanım deneyimi sunuyor. İlk olarak ekran özelliklerine bakacak olursak, altı virgül altmış yedi inç boyutunda AMOLED panel ile gelen bu ekran bin iki yüz yirmi iki bin yedi yüz on iki piksel çözünürlük ile yaklaşık bir nokta beş K çözünürlük bizlere sunuyor. dört yüz kırk altı piksel yoğunluğu D C I P üç renk gamutu ile birlikte ekran çok canlı ve güzel renkler gösterebiliyor. Ekranın en önemli ve öne çıkan özelliği yüz kırk dört hertz ekran yenileme hızı sunuyor. Bu yüksek tazeleme hızı ile birlikte arayüzde olsun uygulama kullanımı ve oyun gibi her türlü işte ekran üst seviye bir deneyim sunuyor. Bu ekran maksimum dört bin nits parlaklık seviyelerine kadar çıkarak yüksek ışık altında bile ekranı rahatça görebiliyoruz. altmış sekiz milyar renk, on iki bit renk derinliği, Dolby Vision, H D R on Plus, Multi-Touch gibi sertifikalar ve ince çerçeveleri ile yüzde seksen dokuz ekran gövde oranı sunabilen bu ekran cam koruması olarak Xiaomi kendi korumasını kullanıyor. Telefonun ön kamerası ise otuz iki megapiksel çözünürlükte f iki nokta sıfır diyafram açıklığına sahip seksen derecelik geniş açı sunan dört K otuz F P S video kaydı, H D R on Plus video kaydı, panorama, portre, otomatik odak ve sanal flash kullanan bir lens bulunuyor. Ek olarak kamerada bulunan kızılötesi ile ekran kilidini yüzümüz ile açabiliyoruz. Telefonun arka kameraları ile devam edelim. üç adet kamera bulunuyor. Ana kamera elli megapiksel çözünürlük sunan optik görüntü sabitleyici desteği ve f bir nokta seksen sekiz diyafram açıklığına sahip dört K otuz F P S videolar çekebilen yedi elementli seksen beş derecelik açı sunan yirmi üç milim odak uzaklığı sunan bir bölü bir nokta otuz bir inç sensör kullanan bu ana kamera ile portre, panorama, H D R resim ve video seri çekim, ağır çekim, otomatik odaklama, sesli komut ve yapay zeka desteğiyle hem gündüzleri hem de geceleri üst seviye bir deneyim bizlere sunuyor. İkinci kamera ise on iki megapiksel çözünürlükte f iki nokta iki diyafram sunan dijital görüntü sabitleyici desteği ve yirmi üç milim odak uzaklığı olan yüz yirmi derecelik geniş açı ile birlikte hem gündüzleri hem de geceleri güzel performans sunuyor. Ek olarak bu kamera ile H D R resim ve videolar çekebiliyoruz. Üçüncü ve son kamera ise elli megapiksel çözünürlükte f iki nokta sıfır diyafram açıklığına sahip telefoto lens kullanıyor. Bu kamera dijital görüntü sabitleyici, otomatik odaklama, H D R resim ve video kaydı yapabilen altmış milim uzaklığına sahip ve iki nokta altı x optik zoom ve otuz x dijital zoom yapabiliyor. Bu kamera hem gündüzleri hem de geceleri iyi işler yapıyor.
Telefonda bulunan bütün kameralar Leica tarafından özel olarak üretilen çok gelişmiş bir lens ile birlikte geliyor. Bu ışık avcısı adı verilen Leica lensler ışığı dengeleyerek daha canlı ve iyi görüntüler çekebiliyor. Telefonun batarya özelliklerine geçelim. beş bin miliamper kapasiteli bir batarya kullanan telefon yüz yirmi watt kablo ile birlikte on dokuz dakikada şarj edebiliyoruz ve elli watt kablosuz hızlı şarj edebiliyoruz. Bu batarya ortalama kullanımda iki güne kadar, yoğun kullanımda ise bir günü rahatlıkla çıkarabiliyor. Telefonda bağlantı seçenekleri olarak ise Wi-Fi yedi, Bluetooth beş nokta dört, N F C, kızılötesi sensör gibi en güncel bağlantı seçeneklerini barındırıyor. Telefonun dış tasarımına geçelim. yüz altmış nokta dört milim boy, yetmiş beş nokta bir milim en ve sekiz nokta otuz sekiz milim kalınlığa sahip olan telefon iki yüz dokuz gram ağırlığında. Telefon ülkemizde siyah ve gri olmak üzere iki renk seçeneği ile mevcut. Söylemeyi unutmuşum, telefonda beş G desteği de mevcut. Ekran altında bulunan parmak izi okuyucu ile birlikte ekran kilidini hızlı bir şekilde açabiliyoruz. Telefonda bulunan altta ve üstte olmak üzere iki hoparlör Dolby Atmos desteği ile birlikte temiz ve kaliteli bir ses deneyimi sunuyor. Telefonun kutu içeriğine bakacak olursak kutuda Xiaomi on dört T Pro şarj kablosu, yüz yirmi watt adaptör, kılıf, garanti belgesi çıkıyor. Donanıma geçecek olursak telefonda MediaTek dokuz bin üç yüz Plus işlemcisi kullanılıyor. dört nanometre üretim mimarisine sahip bu işlemci sekiz çekirdek barındırıyor. İşlemci maksimum üç nokta dört G Hz hızına çıkabiliyor. Bu işlemci düşük güç tüketimiyle yüksek performans sunuyor. Bu işlemci ile oyun oynamak, içerik tüketmek, grafik tasarım gibi her türlü işi uzun yıllar kasmadan yapabiliriz. D dört sıfır depolama birimini ve on iki gigabayt RAM ile gelen telefonu iki yüz elli altı, beş yüz on iki ve bin yirmi dört gigabayt olmak üzere üç seçenekle alabiliyoruz. A N T U T testinde iki milyon yirmi yedi bin puan, tekli çekirdek testinde iki bin iki yüz beş ve çoklu çekirdek testinde yedi bin iki yüz seksen puan gibi yüksek puanlar alıyor. Oyun konusunda ise desteklenen oyunlarda düşük ayarlarda yüz yirmi F P S, yüksek ayarlarda altmış F P S veriyor. Yazılım bilgilerine bakacak olursak, kutusundan HyperOS bir sıfır ve Android on dört ile çıkan telefon dört yıl ana güncelleme ve beş yılda güvenlik güncellemesi alacak. Xiaomi on dört T Pro Xiaomi yeni çıkarmış olduğu yapay zeka özelliklerinin hepsini destekliyor. Gelelim fiyat konusuna. Xiaomi on dört T Pro iki yüz elli altı gigabayt depolama olan model otuz yedi bin Türk Lirası, beş yüz on iki gigabayt olan model otuz dokuz bin Türk Lirası ve bin yirmi dört gigabayt olan model ise kırk yedi bin Türk Lirası olarak satılıyor.
Son bir değerlendirme yapacak olursak telefonun artı özellikleri olarak AMOLED panel kullanması, yüz kırk dört hertz olması, Leica lens kullanması, güçlü işlemcisinin olması ve yüz yirmi watt olması artı yazıyor. Eksi özellikler ise dört K otuz F P S videolar çekmesi eksi özellik, ben dört K altmış F P S video kayıt beklerdim. Videom buraya kadardı. Bu tarz videoların devamı için like atarak ve abone olarak destek olabilirsiniz. Başka hangi videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz.